Gençlik Gücü'nün Akıncılar engelini geçerek finalde, finalin ilk ekibi olmasının ardından gözler pazar günkü Çetinkaya Yenicami karşılaşmasına çevrildi. Federasyon Kupası yarı final mücadelesinde. Çetinkaya Yenicami mücadelesinde orta alanda ikili mücadeleler faul. Karşılaşmanın orta hakemi Alper Ali Güllü. Atış kullanıldı. Derinlemesine bir pas. Kaleci İbrahim seyrediyor. Top dışarıya gidiyor. Ahmet. Orta alandan yeni bir Yenicami atağı. Paşa. Erol. Sağ taraftan ceza sahasına girme hazırlığında Çetinkaya futbolcusu ancak izin verilmiyor. Orta alandan top Mitru ters tarafa ar- arkaya gönderiyor. Kıvanç'ın kafası ve karşılaşmanın onuncu dakikasında Kıvanç'ın kafa golüyle Federasyon Kupası yarı finalinde Çetinkaya zorlu rakibi, ezeli rakibi Yenicami karşısında bir sıfırlık avantaj elde ediyor. Tribünlerdeki sarı kırmızılı taraftarların coşkusunu izliyoruz gerçekten. onuncu dakikada gelen golle Yenicami karşısında Çetinkaya önemli bir avantaj elde etti. Yenicami santrayla yeniden oyunu başlatıyor. Ahmet sakat sakat oyuna devam edebilecek mi? Edemiyor ve yerini Arif'e bırakıyor. Arif ileriye vurmak istiyor. Kadri karşıladı. İleriye veriyor pasını. Sol taraftan topla buluşan Cengiz ortalamak istiyor. Küçük Hüseyin karşılaşmanın iyi isimlerinden biri. Yeni bir Çetinkaya atağı. Ceza sahası üzerinde Erol şut pozisyonu arıyor. Vuruşu az farkla dışarıya gidiyor. Karşılaşmanın ikinci yarısı Yenicami atağı. Zafer vuruyor, üst direkten dönüyor. Artık e, sekseninci dakikadaki bu pozisyon Yeni Cami'nin kaderini de belirliyor bir noktada değerli izleyenler. Yeni bir Yenicami atağı. Kaleci İbrahim topu kontrol ediyor ancak daha önce hakemin bayrağı var. Offside. Orhan'la atak sırası almak istiyor Çetinkaya ancak Yenicami tüm hatlarıyla bastırıyor. Paşa ancak ileriye gönderiyor topu. Kaleci İbrahim topu bloke ediyor. Sağ kenarı teknik adamları heyecanlı son düdüğün çalmasını bekliyorlar. onuncu dakikada Kıvanç'ın kaydettiği gol Çetinkaya'nın bir sıfır üstünlüğünü getirdi. Alper Ali Güllü son düdüğünü çalıyor. Yenicami favori olarak başladığı karşılaşmada bir sıfır yenilgiyle kupaya veda ediyor. Çetinkaya ise o ligin son haftasında yendiği rakibini bu kez kupanın yarı finalinde yenmeyi başarıyor. Yeni Çetinkaya futbolcularının haklı sevinci, gururu ve finalde gençlik gücü Çetinkaya randevusu.